Merhaba arkadaşlar. Şekil değiştirme oyunun ikinci bölümünü çekiyorum. Biliyorsunuz ki burada çok manyak şeylere dönüşebiliyoruz. Aa sesini. Sesi ilk defa geldi lan. Benim sesi yok muymuş neyse. Arkadaşlar böyle, böyle değişik bir oyundu. Bir önceki bölümü izlemediyseniz size kısa özet yapayım dedim. Ana onlar uçuyor lan. Hala uçuyor daha doğrusu. Onun sesi güzelmiş lan. Ama bu kayıttan çıkamıyor. Ya adamlar beni geçti ki. Haberi takılmış mallar. Benim şimdi aranızda boyamadım, boyamadım bunlar da. Geri zekalı. Hadi ben malım da sizler malsınız lan. Lan birisi insan olup çıkmaya karar verdiydi. Öne geçecektim yine de. Şöyle geçelim. Geçelim gezelim. Gezelim biçelim. Abi yeni şey açıldı. Ayakta scooter gibi bir şey vardı ya. Bir şey var ya o ondan. Yoksa orayı bununla mı geçeceğiz? Evet. Ama ne kadar hızlı, çok yavaş. Şuraya geçmek için yani. Bir de şunu alalım. Ben izleyemiyorum. Şunu alalım. Onun kulağında artıklar varmış. Buradan ses geliyor. Yüzden kullanayım. Araba. Şey şu şey. Yeah. Bunu bana çok az dönüşüyor arkadaşlar bu arada. Araba, araba, araba. İnsan ol. Araba ol. Bot ol. İnsan ol. Araba ol. Ha pardon yanlış yerde oğlum. Ucunda olacaktım yanlış yerde. İnsan ol. Çok iyi denk getirdim ha. Bot ol. İnsan ol. Araba ol. İnsan ol. Araba ol. İnsan ol. Aa bu da açıldı.
Buradan geçebiliyoruz yani bisikletle geçemiyoruz. Şuradan geçebiliyoruz hızlıca. Şimdi bak buradan böyle mi geçeceğiz? Aa, evet. Çok eğlenceliymiş lan. Buradan bisiklete geçemiyoruz bu arada. Söylemek istemiyorum ama buradan geçebiliyoruz. Çok eğlenceli lan. Ben sağ köşe yaparak geçiyoruz işte. Şöyle. Neyse ki denk getirdim oley. Sanırım şöyle yaparken zıplıyor bir yandan da. Bu o zırhlı araba, süper araba işte. Zırhlı araba diyorum ben. Şu araba alalım hemen. Şundan alalım hemen. Ee, bekleyelim bunları. Çarptığımızda birazcık daha zaman. Aha bir tane daha çarpma yeri var. Öyle devam ediyor. Hiç. Bitti oldu da. Resmen full uçarak geçirdik. Vay vay. Değil mi? Araba diye bir şey olacak şimdi. Araba diye bir şey var, ben ayarlıyorum. Şimdi bir canavar bize niye gelmedi ya? Yine geldi diye seviniyorum. Neden gelmedi ben de bilmiyorum ya. Aha helikopter. Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter. Canavar kam... Canavar kamyon. Canavar kamyon. Helikopter. Canavar manavar kamyon. Bir dakika arkadaşlar. Bitsin de. Evet arkadaşlar bir şey bir şeye bastım da geldim. Hemen şöyle. Korkma zekası animasyon o kadar iyi değil. Ninja var. Pışık. Hmm, çok eğlenceli. Ha, hadi. Hadi. Pışık. Ve bitti bu da. Bom.
Bir uçak bulduk. Ve şimdi de gemi. Ama yok. Daha böyle geri geri kasılıyor. Neyse. Bu ne lan? Normal insan gibi. Ne anladım ben bu işte. Niye kayık oluyoruz? En sevdiğim şey ne canavar kamyonu. Ama şu iki üç. Ne canavar kamyonu? Bunu karıştırmayalım kalsın yani. Ha bak şuna gelecek hadi. Hadi tamam. Hadi ondan gelecek hadi. Üçünden de parça. Uçak gibi kalkacak. Kalkacak. Bir o kadar diye. Ve ben bunu da deneyeceğim. Şimdi ne olduğunu anlamaya çalışacağım. Yine onu vermedin ya. İlla reklam izleyeyim diye. Uçalım şimdiden biz. Ondan sonra şöyle araba alalım. Allah dur. Helikopteri de açacağız. Ondan sonra bir ondan sonra bir sonrakini de açacağız. Ondan sonra bitecek. Kaç kanatlı. Bam. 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 Helikopter. Helikopter, helikopter. Helikopter, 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 araba kopter. Şimdi başka bir araba kopter gelecek. Hadi. Abi oğlum ya. Baba.
Devam edelim. Kar aman kar motoru alalım. Kar. Güneşli dönen birisi olalım. Kar motoru alalım. Ee, elektrikli scooter mı ne? Elektrikli scooter alalım. Alalım. Çalım. Sörf tahtası. Neyse, bu da son arabamız. Şimdi buna biniyoruz. Biniyoruz aynen. Adam biz kendisi oluyoruz. Kendisi ya. Hadi. Baba. Ya Allah aşkına. Son videolar. Son demiştim ama bir tane daha oynayacağım. Ondan sonra gerçekten bitecek. Bakalım bir tane bitebilecek mi? Yanlış zamanda yaptım, hayır. Adam beni geçiyor. Adam beni geçmeyecek. Dön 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 dön. Kırmızılar falan geliyor mu? Ama geçemeyecekler. Hayır. Yanlış zamanda oldum. Vallahi görünmezler. Salaklar. Eee şimdi. Yürüyerek uçacağız şimdi. üç, iki, bir, dur. Sanırım yapılması gereken her şeyi açtık arkadaşlar. Ama açmadık. Hmm, şimdi Türkçe var mı burada? Aa, varmış lan. Ve bunu yeni fark eden ben. And the o yüzden son bir daha. El atmak için bahane arıyorum. Şöyle geçebiliyoruz değil mi? Şöyle geçelim. Artık insan böyle çok vuruyor lan. Baksanıza. Ve neredeyse onun yerine her şey yapar. Sar.
Şöyle. Maalesef ama ben yürüyen merdivenden tırmanmam. Hı. Tamam. Bak. E, bu videonun da sonu böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.